Merhabalar, ben Satı Meleksuelinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır konservesi tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Elimde bayağı bir köy mısırı vardı. Bunları değerlendirmelik ben konserve yaptım. Yaparken de sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk önce dış yapraklarını temizleyelim. Ben püsküllerini de ayrı bir tepsiye koydum. Onları da kurutacağım. İlerleyen zamanlarda canım çayını istediği zaman çayını yapıyorum. Gerçekten çok da faydalı. Sizler isterseniz açıklama kısmına faydalarını yazarım. Mısırımı birer birer bu şekilde ayıkladım ve bir tepsi içerisine aldım. Mısırımızı temizlerken zorlanırsanız bir çizik olacak şekilde bıçaktan yardım alabilirsiniz. Daha sonrasında da çıkartması çok kolay oluyor. Tamamını bu şekilde temizledim. Tamamını temizledikten sonra ben iki ayrı tencereme koydum. Daha sonrasında da üzerine kaynar su ekliyorum. Üzerine iki parmak geçecek kadar su ekleyin. Birer tatlı kaşığı da şeker ekleyin. Daha sonrasında da ocağımıza alalım ve yumuşayana kadar da kaynatalım. Kaynar su kullanmamıza rağmen tenceredeki daha hızlı kaynıyor. Daha sonrasında da düdüklüdeki kaynamaya başlıyor. Kaynamaya başladıktan sonra bu şekilde hava bıraktığı zaman kaynadığını anlayabiliyorum. İlk eklemiş olduğum su yeterli gelmedi. Tadına bakıyorum ve daha sonrasında da birazcık daha su ekleyerek bir yarım saat daha kaynattım. Köy mısırı olduğu için birazcık uzun sürdü benimkisi. Toplamda bir saat kaynattım. Tenceredeki de iki saate yakın kaynadı.
Düdüklünün kapağını havasını çıkartmadan kesinlikle açmayın, patlama yapabilir. O yüzden de kontrollü bir şekilde pişirelim. Arada karıştırdım. Suyu eksildikçe de kaynamış su ekledim. Yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. İsteğe bağlı konserve değil de soğuttuktan sonra buzluk poşetlerine koyarak buzluğunuza da atabilirsiniz. Ben bu görmüş olduğunuz küçük kavanozlarımı kullandım. Üzerine birer parmak boşluk kalacak kadar mısırları dolduruyorum. Mısırları sıcak sıcak dolduralım. Evimde bulunan kavanozların tamamını doldurduktan sonra da kalanını da ben süzgeçten geçirdim. Soğuduktan sonra da buzluk poşetime koyarak buzluğuma kaldırıyorum. Kavanozların üzerine birer çay kaşığı toz şeker, birer çay kaşığı da tuz ekleyelim. Üzerlerine sıcak su kullanmamız gerekiyor. O yüzden isterseniz kettle'da kaynatın, isterseniz de çaydanlığınızda su kaynatarak hazır hale getirelim. Üzerine aşacak kadar kaynar suyumuzu ekleyelim. Kapağını da sıkı bir şekilde kapattıktan sonra ben bir tepsi içerisine havlu seriyorum. Daha sonrasında da kavanozları ters bir şekilde üzerine koyuyorum. Üzerine tekrardan temiz bir bez kapatıyorum ve bir gece bu şekilde bekletiyorum. Kavanozları neden ters çeviriyoruz? Sıcak sıcak kullandığımız için kavanozların vakumlanması için bu işlemi yapıyorum.
Bu şekilde yaptığımız zaman içeriğinin ne olduğunu biliyoruz, hijyenik olduğunu biliyoruz, güvenle kullanıyoruz. Salatada, makarnada, pilavda gerçekten güvenle kullanabilirsiniz. Tamamının kapağını kapatıp ters çevirdikten sonra üzerine bir bez kapatıyorum ve sabaha kadar bu şekilde bekletiyorum. Ertesi günü de kapaklarının kontrolünü yapıyorum. Serin bir dolabıma kaldırıyorum. Ve bu şekilde bütün kış kullanabilirsiniz. Süzgeç almış olduğum mısırım da iyice soğuduktan sonra buzluk poşetlerine koyarak onu da buzluğa kaldırıyorum. Ertesi günü kapak kontrollerini yapıyorum. Benimkinin tamamı tutmuştu. Eğer kapakları tutmamışsa şiş olur. Kapak kontrolünü yaptıktan sonra da serin bir dolabıma kaldırıyorum ve bir kış boyunca kullanıyorum. Güvenli deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım. Bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.